Musa Bey merhabalar efendim.
Merhaba, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Çok teşekkürler, teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için.
Rica ederiz.
Musa Bey, sektörünüzle alakalı çalışmalarınıza az sonra tabii ki kalem kalem değiniyor olacağız. Ama öncesinde kısaca sizleri tanıyarak başlamak istiyoruz sohbetimize.
Tabii ki Musa Artan ben. Aslen Şanlıurfa Siverekliyim. 20 yıldır Antalya'da ikametgah ediyorum. Antalya'da 20 yıldır inşaat sektöründe çalışıyoruz. 7 çocuk babasıyım. 3 oğlan, 4 kızım var.
Harika, Allah bağışlasın.
İnşaat sektöründe faaliyet göstermekteyiz.
Uzun yıllardır sektördesiniz.
Tabii 20 yılımızı şu an inşaata verdik. Hala ömür olursa gene devam edeceğiz inşallah.
Çekirdekten yetişmişsiniz. Peki nasıl olmuştu sektörle tanışmanız?
Aynen öyle. Yani şimdi ilk etapta şöyle olduydu. Biz memleketten buraya taşınırken, yani Urfa'dan Antalya'ya taşınırken ne yapalım ne edelim derken bir arkadaş çıktı, dedi ki inşaata çalışabilir misin? Tabii ki çalışabiliriz dedik. Oradan inşaat serüvenimiz başladı. İnşaata girdik. Asıl anam mesleğim sıvacıyım ben. İnşaattan, çekirdekten yetişmeyim. Yani en temelinde.
Ha, en temelinden gelmişsiniz.
Normal yani böyle kalemle değil de bilek gücüyle, mantıkla, yaparak bu işe geldik.
Basamakları tek tek çıkmışsınız aslına baktığınızda.
Tabii ki basamakları tek tek çıktık. Yani şimdi normal kalem üzerinden gelmedik biz. Uygulamalı geldik. İnşaattan A'dan Z'ye bütün konularına, meslek gruplarına hakimim. Ki içinde olduğum meslek icabı. Bu şekilde bir faaliyet göstermek.
Özetleyebiliriz başarı hikayemizi. Peki bu anlamda firmanızı biraz daha detaylı tanımak istiyoruz. Vermiş olduğunuz hizmetler tam olarak nelerdir acaba?
Şimdi Artan İnşaat, Musa Artan İnşaat olarak Antalya'da 10 yıldan beri kurulmuş. Bu faaliyetimizi inşaat sektöründe çekirdekten gelme olduğumuz için şu an yapsat, kat karşılığı, arsa karşılığında inşaat yapmaktayız. İnşaatlarımızı da titizlikle A'dan Z'ye içinde olduğumuzdan dolayı neler yapılması gerektiği için anahtar teslim, bina, apartman, villa vesaire teslim ediyoruz.
Yani A'dan Z'ye diyebiliriz.
A'dan Z'ye bütün işlemleri anahtar teslim. Anahtar teslim olayı her şey içinde. Anahtar teslim. Bütün müşterilerimize gönül rahatlığıyla sunabiliriz.
Villa, daire fark etmiyor. Orada da her alanda varsınız.
Fark etmiyor. Kat karşı arsa olur, villa tarzı olur, 4 katlı daire olur, çift daire olur, apartman olur, fark etmiyor. Site halinde olur. Tabii bu şekilde bir faaliyet göstermekteyiz.
Peki faaliyet noktalarınız neresi? Antalya'dan mı ibaret yoksa talep olan her yere gidebiliyor muyuz?
Talep olursa Türkiye'nin her yerine gidebiliriz. Çünkü vatan bizim vatanımız. Her yerde hizmet vermek istiyoruz.
Çok güzel efendim. Peki insanlar bu anlamda size nasıl ulaşabilir?
Hani Musa Artan İnşaat dedikleri zaman her türlü beni bulabilirler. Musa Artan İnşaat dediğin zaman bitiyor.
Çok güzel. İnternet üzerinden de rahatlıkla ulaşabilirler, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Musa Artan İnşaat dedikleri anda direkt karşılarında beni bulabilirler. Muhatap sadece benim.
Peki bu hizmetleri verebilmek için eminim güçlü bir ekibe de ihtiyacınız vardır.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi kadromuz şu an ortalama 25 kişiden oluşuyor.
Kadronuzdan da biraz bahseder misiniz?
Bunlar kalem kalem değişebiliyor. Yani kalıpçısından tutalım da demircisinden, sıvacısından, alçıcısından, boyacısından, anahtar teslim işin içinde olduğumuzdan dolayı ekip kadro sıkıntımız yok. Gayet başarılı, güvenilir, titiz bir kadromuz, ekibimiz var.
Güçlü bir ekibimiz var.
Evet.
Peki takdir edersiniz ki sektörde yalnız değilsiniz. Sizi diğer firmalardan ayıran özellikler nelerdir? Neden tercih ediliyorsunuz yıllardan beri?
Şimdi yıllardır bu işin içinde çekirdekten dedim ya, gelme olduğumuzdan dolayı. Şimdi bir mühendis, bir mimar geldiği zaman, şimdi misal anlatacağım. Bir çimento kaç el arabası kuma katarız diye soru soruyor hemen bize. Ama biz inşaatın çekirdekten yetişme olduğumuz için neyin ne olduğu biliyoruz. Ama beyefendi okuduğu için o detayları bilmiyor. Şimdi burada takdir ederseniz ki hangisi daha bilgili, hangisi çekirdekten gelmenin faydaları önemli. Tabii ki çekirdekten gelmeyiz. Yani bu konuda kendimize
Aslında tercih edilme sebebimiz sadece bu desek bile yeterli.
tabii yani yeterli yani. Şimdi biz çekirdekten gelmeyiz. Bütün inşaat sektörünün A'dan Z'ye bütün kalemlerine vakıfız. Zaten çoğunlukla meslek edindiğimizden dolayı, yani kendi içinde olduğumuz için durum budur. Yani bizi tercih etmeleri bunlar.
Peki bunlar beraberinde eminim ki müşteri memnuniyetini de getiriyor.
Kesinlikle.
Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz peki?
Çok mükemmel. Yani çok şu an bu etrafımıza baktığın zaman insanlar, buraya gelen müşteri ya burada gitmek istemiyor. Yani öyle bir konum yerleri seçmeye çalışıyoruz özellikle. Yani insanlara hitap etsin. Yani biz yanlış anlamayın, cafcaflıyı sevmiyoruz. Kaliteli, özgüvenli, huzuru, mutluluğu seviyoruz. Yani bizim amacımız bu.
Kesinlikle. Aslında en olması gereken şeyleri.
Tabii ki yani şu an Antalya sektöründe, yani Antalya'nın çevresinde insanlar şehirden böyle kenar uzaklaşmaya çalışıyor.
Uzaklaşmaya çalışıyorlar.
Çünkü sesten, hava kirliliğinden bıktı haldedir şu an. Yani insanlar, çünkü öyle görüyoruz yani.
Burada da sizler devreye giriyorsunuz.
Tabii ki burada biz devreye giriyoruz. Yani insanların mutlu olabileceği yerlerde, huzurlu, kafa dinlenme. Yani araba sesi yok, egzoz dumanı yok vesaire yok.
Harikasınız efendim.
Sadece doğayla iç içe, yani biraz huzur.
Çok güzel. Peki firma olarak gelecek hedefleriniz nelerdir?
Yani insanların şöyle bir sloganımız var. Evi olmayanı ev sahibi yapmak istiyoruz. Bu ilk hedefimiz. Faizsiz. Yani insanların birikmiş bir parası var. Gelecek diyecekler ki Musa Artan İnşaat. Temelden giriyorum. Sizden daire alıyorum. Dairenizi teslim edene kadar geri kalan ödemeyi size yapacağım peyderpey.
Ameneyiz, okeyiz buna. Yani insanları böyle bakkalara mahkum etmeden kendi aramızda, yani insanların imkanı dahilinde insanları daire sahibi yapmak istiyoruz.
Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz efendim. Son olarak kamu bilgilendirmesi adına bir soru soracağım sizlere.
Teşekkürler. Tabii ki.
Antalya'dayız, denizin ve denizdeki balıkların en güzel olduğu bölgedeyiz.
Evet.
Peki sizler haftada kaç gün balık tüketmektesiniz acaba?
Haftada ortalama 2 haftada bir, hava şartlarına göre de değişiyor. Balık her hafta yenilmez. Yani mevsimine göre balık tüketimi yapıyoruz. Yani mevsimine göre değişir bu. Normal kışın şartlarda baktığı zaman haftada bir, 10 günde bir tüketebilirsin ama yazın olduğu zaman hava sıcaklığın, yani şimdi normal şartlarda gider o.
Ama yine de sıklıkla tüketiyoruz diyebiliriz.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler adına.
Rica ederim. Biz de teşekkür ederiz.
Bizler de firmanız olarak başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Çok teşekkürler ederim. Ayağınıza sağlık. Bizi kırmadınız, geldiğiniz için çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sevgiler, saygılar. Herkese selamlar.